mef Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Şahin bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Siz hep dersiniz, ters yüz eğitim dersiniz. Aslında bütün Türkiye deneyimledi bunu. Hadi biraz süreci bir parça başına alalım. O online eğitime geçilen ilk zaman itibariyle Türkiye'de buna ilk adapte olan üniversitelerden biriydi mef Üniversitesi. Bir anlatır mısınız o süreci bize?
Şimdi biz tabii 6 yıllık bir deneyim var. Flip learning şu, yani içeriği önceden öğrenciye dijital ortamda sunmak, derse gelmeden önce. Dersi ise aktif öğrenme ortamına dönüştürmek. Yani dersin merkezinde hoca değil öğrenci var, hoca moderatör.
Evet.
Yani özet bu. Şimdi pandemi süreci Türkiye'de başlamadan önce tabii dünyada başlamıştı, biliyorduk. Geleceğini tahmin ediyorduk. Biz Şubat'ın ortasında oturduk arkadaşlarla, dedik ki biz koronavirüs ülkemize geldiği gün ne yapacağız?
Hı.
Nasıl bir önlem alacağız? Eğitimi nasıl sürdüreceğiz? Biz dedik ki eksik olan şeyimiz nedir? Onları çıkardık.
Hı hı.
Artılarımız işte deneyim var, 6 yıllık altyapı var, öğrenme yönetim sistemi vesaire. Hocalarımızın online eğitim deneyimi yok, ders verme deneyimi yok dedik.
Hı hı.
Hemen o süreçte tüm hocalarımızı eğitim sürecinden geçirdik. Videolar hazırladık, işte web sayfası hazırladık öğrenciler için de, yani online eğitimi nasıl yürüteceğimizi, derslerin nasıl işleneceğini, howto.mef.edu.tr diye bir web sayfası hazırladık.
Hı hı.
Hatta daha sonra böyle 7-8 sayfalık online eğitime nasıl geçilirle ilgili bir Türkçe doküman da hazırladık. Tüm Türkiye'yle de paylaştık.
Hı hı. Hı hı.
Ve virüs geldiği gün biz hatta önceden 2-3 gün önce de deneyimlere başlamıştık. Hazırlık okulunu tatile göndermiştik. Dedik ki siz evde kalın.
Hı hı.
Bugün, yarın online dersler işlenecek. Birinci gün bitti. O gece de virüs geldi. Ertesi gün işte biz planımızı uygulamaya başladık.
Aslında başlamıştınız. Hı hı.
Tabii.
Biraz önce dediniz ki hani bu öyle bir ekosistem ki siz istediğiniz kadar eğitim ortamını sağlayın. Akademisyeniniz hazır değilse bunu hayata geçirmeniz çok zor.
Evet.
Akademik kadromuzda da eksiklikler varsa bu konuda gidermeye çalıştık dediniz. Seçimlerde de önemli bir kriter olmaya başladı. Önceden üniversiteye bakardı, bölüme bakardı. Şimdi çocuklar böyle akademisyenlerin CV'lerine kadar ne yapmış, hangi okulda ne araştırma yapmış bakıyorlar. Doğru bir yol değil mi akademisyenin geçmişini de araştırmak?
Kesinlikle, yani vakıflarda onu tabii ben biliyorsunuz devlette de rektörlük yaptım.
Hı hı.
Onun için ya vakıflarda daha dikkatli bakıyor öğrenciler, veliler.
Hı hı.
Aynen söylediğiniz gibi özgeçmişin detayına kadar, yayınladığı makaleye kadar bakıyor. Çok bence bilinçli tercih yapılıyor.
Hı hı.
O açıdan bu dönemde de zaten bir araştırma da yapmıştık. Yani Kamuoyuyla da paylaşmıştık. Öğrencilerin yüzde işte 6'sı 7'si bilmiyorum dedi. %70'in üzerinde kesinlikle bakacağım dedi.
Neye? Online eğitime, kapasitesine tercih ederken bu sene bakacaklar.
Online eğitim kapasitesine üniversitesinin, evet. Evet.
Hı hı.
Bir de mesela %8'i kadar, 6'sı kadarı sadece yani şehir değiştirme planım oluştu dedi.
Hı hı. Hı hı.
Çoğunluk önceki tercihlerim kalacak şeklinde.
Kalacak.
Evet.
Büyük de bir değişiklik beklenmedi aslında.
Evet.
Ama ne dedik? Akademik kadroya bakacak. Şimdi mef Üniversitesi kaç yılını tamamladı hocam? Mezunlarını verdi.
Evet, 6. yılımız bitti.
6. yıl. Şimdi mezunu da önemlidir ya, bir üniversitenin temsilcisidir. Nereden mezun oldun, ne yapıyorsun dersiniz. Yani o işe girdi mi, talep gören bir mezun oldu mu?
Evet.
Bu da önemli bir kriter.
Şimdi mezunlarımız tabii son 2 yıldır mezun veriyoruz. Bu 3. senemiz. Henüz daha yeni yeni veriyoruz. Diplomaları yeni alıyorlar. Tahmin edersiniz yani ülkedeki ekonomik kriz de işte son 2 yıldır ciddi bir şekilde hissediliyor.
Hı hı.
Devletin kendi resmi rakamları, üniversite mezunlarında %30 hatta üzerinde işsizlik. Yani 3 kişiden, 3 üniversite mezunundan biri işsiz.
Hı.
Bu koşullarda MEF mezunları ne yaptı? Haziran ayı verisi, yani bu yıl Haziran ayında mezunlarımız hepsini tek tek aradık. %87'si, 2 yılın toplam mezunlarının diyorum hepsi, %87'si ya bir işte çalışıyorum dedi ya işte yüksek lisansa başladım dedi.
Hı hı.
%10-13'ü kadar işte başka planlarım var dedi. Yani işsizim biz kategorisini aldık.
Hı hı.
Tabii mef Üniversitesi mezunlarını buraya getiren, yani aranan mezunlar olmak taki en büyük nedeni işte flip learning gerçekten çok önemli. Çünkü öğrenciyi merkeze alan bir uygulama. Öğrenciye 21. yüzyıl yetkinlikleri var ya, zaman zaman işte Erhan Hoca ile sıralarsınız böyle şeyleri.
Evet, programın başında da bir kısmını paylaştık. Sıralarız, evet yani.
Yani onların hepsini öyle dinleyerek yazarak olmaz.
Hı hı. Hı hı.
Onları öğrenci deneyimleyecek, derste deneyim.
İşte bu saydık ya, girişimci olacak, sorumluluk alacak, adaptasyon yeteneği olacak. Yani adaptasyon yeteneğim nasıl olacak?
Evet.
Nasıl girişimci olacağım ben?
Uygulama, yani derslere entegre olması gerekiyor. Şimdi bazen diyorsunuz ki işte derslerin dışında da demin gösterdiğim derslerin dışındaki aktivite.
Katılımcı olması gerekiyor.
Tamam da yani dersler de sadece içerik aktarma olayına dönüşmemesi lazım.
Dersler de aynı şekilde işlenmesi gerekiyor.
Aynı şekilde evet derslere de entegre edilmesi lazım o yetkinliklerin.
Hı hı.
Bu aktif öğrenmede o var. Ve daha sonra biliyorsunuz son 3 yıldır da bu aktif öğrenmeyi, flip learning'i destekleyecek dijital platformlar gelişiyor. Şimdi dijital platformlar ikiye ayrılıyor. Biri bildiğimiz klasik işte herkesin duyduğu e-book'lar tarzında dijital kitaplar.
Tamam.
Bizde mesela kütüphanede 350 bin böyle dijital kitabımız var.
Yani bu kitabın elektronik ortama taşınmış hali, içerik aynı.
Evet, o kadar. Aynı.
Hı hı.
Bir de adaptive learning, yani kişiye uyarlanabilir öğrenme.
Bu Türkçe'ye de adaptif diye geçti.
Adaptif diye geçiyor F ile adaptif.
Ne anlayalım adaptif öğrenme?
Uyarlanabilir. Öğrencinin hızına, öğrencinin geçmişine, background'unu, o bilgileri topluyor tabii önce.
Hı hı.
Öğrenci giriyor.
Kişiye göre bir öğrenme.
Aynen. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Orada diyelim ki fizik sorusu çözüyor çocuk o platformda.
Tamam.
Çözerken matematikte bir yerde hata yaptı. Yani fiziğin içinde bir matematik sorusu, matematik olduğunu düşünelim.
Tamam.
Çocuğa diyor ki senin diyor fizikte bir sorunun yok aslında. Senin matematikteki şu konuyla ilgili sorunun var. Onun için çözemedin diyor. Sana ayrı bir pencere sunuyor. Buyurun diyor, buradan çalışın diyor.
Yani o benim dijital adımlarımı izliyor, takıldığım daha önceki algılayamadığımı düşündüğü yeri kaydediyor ve sonra bana diyor ki bak bu eksiğini şu kaynaktan tamamlayabilirsin.
Evet.
Ekranda karşıma çıkıyor.
Sana yaparken, öğrenci yaparken hocasına da, fizik hocasına da gönderiyor. Diyor ki senin öğrencin diyor Muhammed ya da Görkem <laughs> diyor ki bu şunun matematiğinde bir sorun var.
Bu şekilde burada biz.
Diyelim ki fizik hocası böyle 2-3 öğrencisiyle ilgili böyle geri dönüş alırsa yapay zekadan, o zaman matematik hocasını arayacak fizik hocası.
O zaman buradan şu noktaya geldik.
Evet.
Var olan bu geleneksel metodlarla üretilmiş içeriğin dijitale taşınmasıyla dijital içerik üretmiş olmuyoruz. Bu tür çalışmalar yaptığımızda aslında biz dijital öğrenme dediğimiz o adaptif öğrenmeye geçmiş oluyoruz.
Olmuyoruz. Peki. Evet. Evet. Şu anda yani son 3 yıldır gelişiyor. Tüm dünyada da bu işi yapan, bilmiyorum herhalde isim veremiyoruz yayın evlerinin, uluslararası yayın evleri.
Hı hı.
3 tane yayın eviyle anlaşmamız var.
Tamam. Hı hı.
İşte Amerikalı İngiliz yayın evleri. 80 bine yakın dijital kitapları var. Yani öyle çok yüz binler, işte 1 milyona yakın olmadı.
Hı hı.
Yeni başlıyor. Ama bu süreçte, bu pandemi sürecinde şunu öğrendik. Onlar da tüm işte kullanan üniversiteler ücretsiz açtılar. Mevcutların dışına. Dediler ki Türkiye'de üniversite olarak, kurumsal olarak yapay zeka destekli bu platformları kullanan tek üniversitesiniz.
Hı.
Başka kurumlar da var ama hocalar düzeyinde. Kurumsal demek şu demek. Biz anlaşıyoruz bu kurumlarla, ücretini biz ödüyoruz. Öğrenciye biz sunuyoruz.
Hı hı.
Yoksa her bir platformun öğrenci tek başına alsa işte ders başına 80-100 dolar ödeyecek. Yani o kadar ciddi rakamlarda.
Hı hı. Üniversite bu bakış açısıyla bakıp öğrencilerine bu platformları ücretsiz bir şekilde açıyor.
Evet. Yani gördüğünüz gibi yani biz eğitim odaklı bir üniversiteyiz. Tabii ki araştırma şeylerimiz de var ama yani o aslında ayrı bir tartışma konusu. Yani araştırma üniversitesi dediğiniz zaman işte uluslararası rankinglerde de girebilirsiniz.
Hı hı. Çok da kolay değil bunu söylemek de diyoruz biz maalesef.
Ama
Biz araştırma üniversitesiyiz.
şimdi herkes çok kolay söylüyor.
Ne kadar da zor bunu söyleyebilmek.
Evet, şimdi ben 12 yıllık rektörüm.
Hı hı.
Tamam, İTÜ'de de rektörlük yaptım. Şimdi burada rektörlük yapıyorum.
Hı hı.
Şimdi araştırma üniversitesiyim dediğin zaman ülke ekonomisine katkın nedir?
Hı.
Değil mi? Yani nereden işte kaç tane makalem var? Tabii ki makaleler önemli.
Kaç patent aldın, ne yaptın? Hı hı.
Patentler önemli. Patentler de yetmiyor. Onun uygulaması olacak.
Tabii.
Yani tek bir rakam söyleyeyim.
Ürüne dönüyor.
Türkiye'deki Ar-Ge potansiyelini göstermek açısından. Türkiye'nin yurt dışı yüksek teknoloji ihracat toplam rakamı 150 milyar dolar. İşte geçen sene 160 oldu.
Hı.
Bunun 3 milyar doları yüksek teknoloji ihracatı sadece. Demek ki ülkede, evet,
80'den fazla teknopark var, 200'den fazla araştırma merkezi var, üniversitelerin her birinde teknoloji transfer ofisleri var.
aslında bu ayrı bir konu olması gerekiyor.
Hmm.
Türkiye'deki bu 80 teknoparkın, işte dev araştırma üniversitesi, devletin kaynaklarını kullanan kurumların ya da işte araştırma üniversitesiyim diyenlerin, yani ülke ekonomisine katkılarını tartışmak ayrı bir konu.
Katkısı. Onu bir başka konuya erteleyelim, gelelim.
Evet. Onun için üniversiteyi kurarken de biz eğitime odaklan, eğitimde fark yaratabileceğimize inandık.
Hı hı. Şimdi eğitimde, evet,
Diğer alan için ekosistem gerekiyor. Tek başına bir şey yapamazsın.
yapamazsınız. Hı hı.
Yani dünyanın parasını da koysa X üniversitesi tek başına bir şey yapamaz.
Tamam, şimdi bu dijitalleşme görünen o ki hayatımızın ayrılmaz parçası eğitimde de.
Evet.
Online'la örgün eğitim bir arada gidecek, el ele gibi görünüyor. Flip Learning, sizin o bahsettiğiniz birçok kurum artık buna geçti ve başladı.
Başladı.
Şimdi yüksek öğretimde ne gibi yenilikler bizi bekliyor?
Şimdi yüksek öğretimde öğrenme modelleri değişecek.
Hı.
Yani artık derste hoca içeriği derste anlatma olayını bırakması gerekiyor. Artık her hoca ben işte 5 sene, 10 sene önce hazırladığı PowerPoint sunumlarla derse gitmemesi gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü güncel, anlık her şey değişiyor. Değil mi? Yani içeriği bu yapay zeka destekli platformlar dediğimde onu yapıyor şu anda zaten. Harvard'daki bir öğrenci de, Harran'daki bir öğrenci bir fizik bir dersini aynı içerikten görmesi gerekiyor.
Hı hı.
Veya bir inşaat dersini, bir ulaştırma dersi aynı içeriğe ulaşabilmesi gerekiyor. Şimdi dijital platformlar bunları sağlıyor.
Evet.
Dijital deyince herkesin aklına şu geliyor. Yayınlar ya çok pahalı. Hayır değil.
Hı.
Yani bakın profesyonellik aslında yani iş adamları daha iyi bilir bu işleri. Yani ülke ekonomisine ciddi katkılar, üniversitelerden çok onların katkısı var.
Hı hı.
Yani antiparantez söyleyeyim. Onlar daha iyi biliyor.
Ekonomik anlamda.
Yani profesyonellik aslında kazandırır.
Hı.
Profesyonellik deyince işte para ödeyeceğiz. Ona da para, buna da para değil.
Ama bir üniversitenin görevi midir? Yani parantez içinde söyleyeyim dediniz. Ben de parantez içinde söyleyeyim.
Evet.
Üniversitenin görevi midir o kadar ülke ekonomisine katkı sağlamak?
Görevi kesinlikle öyle olması gerekiyor.
Hı.
Peki yani çünkü gelişmiş ülkelerdeki patent sayılarının yarıdan fazlası üniversitelerle sanayi desteği ile ortak işbirliklerinden çıkıyor.
Ve artacak.
Evet.
Dünyadaki gibi Türkiye'de de üniversite sanayi işbirliğiyle artacak bu projeler ve işbirliği, değil mi?
Yani inşallah ben artık ona girmeyeyim diyorum. Çünkü yani olmuyor, yürümüyor. Ülkedeki genel bir ekosistem eksikliği var. Dünyanın hiçbir gelişmiş ülkesi de, yani Çin'i, işte Kore'yi şeyi farklı tutuyorum, Asya'daki ülkeleri. Ülkelerin hiçbiri kendi Ar-Ge potansiyeliyle bugünkü noktaya gelmediler veya sürdürülebilir bir bilim teknoloji şeyleri yok.
Bu bir politika, ülke politikası ve ekosistem.
Silikon Vadisi'nde çalışanların 3'te 2'si yabancı. Silikon Vadisi.
3'te 2'si yabancı.
3'te 2'si yabancı.
Hı hı, hı hı.
Amerika'daki öğrencilerin 3'te 1'i Çinli.
Hı hı, hı hı.
Yani onun için yani o bilim ve teknoloji konuları bambaşka. Yani biz orada mef Üniversitesi olarak tek başımıza tüm kaynaklarımızı, holdingimizin tüm olanaklarının hepsini yatırsak dahi yapabileceğimiz şeyler sınırlı olur.
Hı hı.
O nedenle eğitime biz önemsiyoruz.
Bunları yapabilecek gençler yetiştirelim.
Aynen, aynen.
Bunu değiştirebilecek gençler yetiştirelim. Şimdi son dakikalarda bu gençlere şöyle de seslenelim. Şimdi tercih günleri her zaman üniversitelerde olurdu ama siz zaten online'da yapardınız geçmiş yıllarda.
Evet.
Sanırım o yine devam edecek o gelenek.
Evet, o devam ediyor. Birebir görüşmeler randevuyla tabii hocalarla görüşmeler olabiliyor. Ben her gün 13-16 saatler arasında online oluyorum.
Hı hı. Siz de moderatörlük, sunuculuk yapıyorsunuz bizim gibi orada.
İsteyen öğrenci geliyor. Evet, aynen. Yani sizden öğreniyorum.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Erhan hocamız da günde o 3 defa yapıyor.
Kolay gelsin.
2 defa online oluyor.
Hı hı.
Şimdi saatlerini tam hatırlayamayabilirim Erhan hocanın.
Tüm gün akademisyenler öğrencilere sesleniyor.
Evet. Evet, tüm Türkiye'den isteyen bağlanıyor. Web sayfalarımızdan takip edebilirler.
Hı hı.
Kampüsümüz de açık tabii ki. İsteyen kampüsümüze işte kuralları uyguluyoruz tabii ki sıkı sıkıya. Tanıtım binanın dışında oluyor. Genel olarak isteyenlere işte laboratuvar ve diğer mekanları gezdiriyoruz.
Yani açık hava içerisinde öğrenciye gerekli bilgiler verilip daha sonra da merak ederse ki eğitim ortamını görmesi de kıymetli seçim yaparken girip görebiliyor.
Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani mekan, lokasyon çok önemli.
Hı hı.
Yani biz şehir dışında uzak bir yerde bir konumlansaydık bugünkü başarıya ulaşamazdık.
Evet. Hı hı.
Biliyorsunuz birçok kategoride bayağı derecelere girdik.
Hı hı. Hı hı.
İşte online eğitim sürecini en iyi yöneten üniversite vakıflar arasında birinci olduk.
Hı hı.
2 gün önce UNIAR'ın 2 gün önce yayınladığı akademisyenin gözünde üniversitelerde öğretim kalitesinde 192 üniversite arasında birinci olduk.
YÖK tarafından da, UNİAR tarafından da. Hı hı. Tebrik ediyoruz.
İşte öğrenme yönetim sistemi Blackboard'un uluslararası 100 milyon kullanıcısı olan Amerikan bir platformu.
Hı hı.
Dünyadan 10 tane üniversiteye, coğrafyaya göre eğitim öğretim ödülü verdiler.
Evet.
Onundan biri biz olduk.
Tebrik ediyoruz.
Evet, sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda.
Sağ olun.
mef Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Muhammed Şahin bizimle birlikteydi. Evet, uzun soluklu bir program olacak. Bugün sağlık bilimlerini konuşacağız, tıp fakültesini konuşacağız, eğitim bilimlerini konuşacağız ve mimarlık konuşacağız. Bu alanlara özellikle ilgi duyan adaylar programın geri kalanını da kaçırmasınlar. Şimdi kısa bir ara.